Bu apartman artık yaşanmaz hale geldi Şükrücüğüm. Her gün bir kavga, her gün bir gürültü.
Yalnız bizim apartman mı böyle Nazancığım?
Yok bu çekilmez. Bizimki ibret.
Ne yapabiliriz?
Çıkalım Şükrü. Bulalım sakin bir yer, gidelim.
İstanbul'da öyle bir yer kalmadı.
Oo, olmaz ki bu. Okulların açılmasına şurada iki gün kaldı. Bir uyuyamıyoruz.
Evladım insan önce bir günaydın der.
Günaydın.
Yüzünü yıkadın mı sen?
Yıkadım baba. Ne oluyor, sizin canınız bir şeye mi sıkıldı? Anlaşılan benden çıkartacaksınız acısını.
Sütünü iç.
İyi vallahi şu yaşa geldik hala süt içiyoruz.
Yakmadım Cafer, o gücüme gidiyor. Yaksam söylemez miyim?
Sevim Hanım da yorgun, sinirle konuşmuştur Cemil Bey. Sen onun kusuruna bakma.
Öyle valla. E, bütün yaz gelinlik dikmekten imanı gevredi kadın. Üzülme sen, üzülme. Hadi bak biraların da burada. Kahveni iç, açarız, rahatlarsın ha.
Şşş! Yavaş konuşun biraz, Ayla Hanım uyuyor.
Ha Sabri Bey, bakkal Davut seni rica etti. Çok önemliymiş. Gelsin de bir görüşelim diyor.
Peki gidelim.
Günaydın. Günaydın Sabri Bey.
Günaydın efendim.
Sizi de sabah sabah rahatsız ettik Şükrü Bey, özür dileriz.
Rica ederim efendim. Her ailede olur böyle şeyler.
Ha Şükrü Bey, sizin evi soruyorlar. Kiraya verecek misiniz?
Ee, düşünüyoruz Sabri Bey.
Kaça vereceksiniz acaba? Haberimiz olsun da ona göre konuşalım.
Vallahi bilmem, pek fiyatlardan haberimiz yok.
Bilmem olur mu efendim? Bu civarda şimdi böyle bir daire bir milyondan aşağı değil.
Ne? Yok canım.
Tabii. Vallahi öyle Şükrü Bey. Veren bile var. He?
Daha geçen gün şu yanımızdaki apartman var ya, altı aylık peşine gitti.
He.
Vallahi düşünelim o zaman. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Adama bak. Elinde altın yumurtlayan tavuğu var. Hala düşünecekmiş. Yahu benim öyle bir evim olsa bir gün boş bırakır mıyım orayı? <laughs> Hadi sen git.